Don Kişot. Kaç mevsim geçti dört duvar, kaç bahar kaç kış, karaya oturmuş gemi gibi beklediğim. Kaç mevsim geçti, omuzlarım bıçak yarası, dişlerim kırık, mendiller gözyaşı, mendiller kan, ellerim özlem, saçlarım hüzün kokar. Kuş uçmaz, çiçek açmaz, sabah olmaz gecelerdeyim. Yanaklarımdan öpülüp su dökülmüştü ardımdan. Bir ben miyim sorumlusu hep bana çıkartılır faturaları yaşanan acıların. Akbabalar didikler yüzyıllardır döşümü. Hep kan olur peşimden dökülen sular. Ateş hırsızıyım ben uzay çağının. Hep yanlış adrese gider mektuplar. Yanlış numaraları düşürür telefonlar. Miadını doldurmuş adres defterleri rehberlerle dolu her yanım. Bir maskeli baloda çırılçıplağım. Ey güzel düşler, yüce sevda, delikanlı umut söyleyin. Çocukların gülüşü için, anaların yüzü için, kızların güzel gözü için söyleyin. Söyleyin, neden karda kan izleri? Martılar da konmuyor artık üstüme. Okyanusta unutulmuş bir adayım. Ne fırtınalardan yolunu şaşırmış bir, şaşırmış bir balıkçı teknesi uğruyor, ne de bir gemi geçiyor açıklarımdan. Her sabah gözlerim ufukta doğuyor güneşi. Her akşam batıyor gözyaşlarıyla. Yakamazlar bile artık yabancı bana. Yunuslar da gitti. Köpek balıkları dolaşıyor çevremde. Sonsuz yol yolcusuna marjinale çıktım. Karanlık dehlizlerinde yürüyormuşum bir labirentin. Ama ışığı görüyor gözlerim. Nesli tükenmiş Don Kişot'uyum ben yirmi, yirmi birinci yüzyılın.